Mesut Yar'la Uyan Türkiye devam ediyor.
Sabah sabah öğrencilere sınav öncesinde böyle reklam öncesinde de böyle hoppada zıppada bir şeyler yayınladık. E karşımızda böyle biliyorsunuz sihirli mihirli diziler. Efendime söyleyeyim e, sürekli hoplayıp zıplayan adamlar, yapacak bir şeyimiz yok. Biz de elimizdeki malın kıyağını gösteririz. Bilgi Sözlük nokta com'da enfes bir röportaj yapıldı benimle. Sevgili Bilgi Sözlük ailesine, tüm sözlük ailelerine teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, hocanın kızı hocanın öğrencilerine bir giydirdi, pir giydirdi. Sırada bizim onlarla zerre kadar ilgimiz yok önermesi içeren siyasi bir haberimiz var. Sabah sabah iç karartacak cinsten filan değil. Bildiğin siyaset magazini gibi bir şey. Ha bunu şimdi yayınlamazsak bir daha zor yayınlarız vallahi. Neyse, Saadet Partisi'nin merhum lideri Necmettin Erbakan'ın kızı Elif Erbakan Altınöz, Kayseri'de AK Parti'yi eleştirdi. Partisinin kadın kolları üyelerine konuşan Altınöz, biz hiçbir zaman ampule üşüşen sinekler gibi menfaatlerimizin peşinden gitmedik sözleriyle dikkat çekti. O ampul kim, sinekler kimler, artık sizin fantezinize bırakıyoruz. Bildiğimiz tek şey, vallahi bu sözler kavgada söylenmez. Değil seçim meydanlarında. Buyurun efendim, tartışmanın fitiline, ateşi de bugün yarın gelir nasıl olsa.
Geçtiğimiz Şubat ayında yaşamını yitiren Saadet Partisi'nin merhum lideri Necmettin Erbakan'ın kızı Elif Erbakan Altınöz Kayseri'deydi. Partisinin kadın kollarına seslenen Elif Erbakan'ın hedefinde AK Parti ve Başbakan Erdoğan vardı. Elif Erbakan önce babasını andı.
Büyük bir acı yaşadık. Ama bu yaşanan acının ardından geriye dönüp baktığımız zaman tesellimiz şudur ki kendisinin sağlığında gözüne baka baka ihanet edenlerden olmadık elhamdülillah. Bizim için en büyük teselli kaynağı budur.
Ardından da AK Parti'yi hedef aldı.
Hala her türlü zorluğa rağmen bu çatının altında bulunanlar gerçekten inşallah sadıklardandır. Gitmedik ve gitmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Neden pek çoğumuz çeşitli menfaatler elde edebileceği halde gerek siyasi gerekse ticari tabirimi mazur görün ki bir grup ampule üşüşen sinekler gibi menfaatlerimizin peşinde gidenlerden olmadık da neden hala buradayız?
Elif Erbakan Altınöz'ün eleştirileri bununla sınırlı kalmadı. Erbakan'ın kızı bizzat Başbakan Erdoğan'a eleştiriler yöneltti. Erdoğan'ın açıkladığı İstanbul ve Ankara projelerinin yerel yönetim projeleri olduğunu söyledi.
İstanbul'da bir proje açıklandı, yeni bir boğaz yapılacakmış. Ankara'ya Orta Doğu'nun en büyük hayvanat bahçesi yapılacakmış. Bunlar yerel yönetim projeleri. Sonra düşündüm, dedim ki herhalde Sayın Başbakan bu seçimlerde meclise giremeyeceğini anladı. Bunun üzerine Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlıklarına aday olmayı planlıyor önümüzdeki belediye seçimlerinde.
Vallahi hanımefendi de bildiğiniz hatip çıktı. Vallahi e, babasına çekmiş. Ya bu arada biz bulmaca soruları soruyoruz. Kendin sor, kendi şey.